Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda birbirinden eğlenceli ve bir o kadar da zorlu meyveler farkı bul oyunu oynayacağız. Kolay, orta ve zor seviyelerden oluşan 32 sorumuz olacak. Her soru bir puan, kaç puan aldığınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Farklı olanı bulabilir misin? Tebrikler. Sence hangisi farklı? Harikasın. Kirazı bulabilir misin? Bu kirazlardan farklı olanı bulabilir misin? Meyvelerin yerini ezberle. Mango nerede? Mango 3 numarada. Farklı olanı bulabilir misin? Gizlenmiş meyveyi tahmin edebilir misin? Cevap kivi. Meyvelerin yerini ezberle. Ayva nerede? Doğru bilenler videoyu beğensin. Farklı olanı bulabilir misin? Farklı olanı bulabilir misin? Bu soru ile kolay seviye bitiyor. İlk aşamayı geçtiniz, tebrikler. Orta seviye sorulara başlıyoruz. Bu meyveyi biliyor musun? Pomelo, pitaya veya liçi. Doğru cevap liçi. Farklı olanı bulabilir misin?
Farklı olanı bulabilir misin? Farklı olanı bulabilir misin? Meyveyi tahmin et. Doğru cevap papaya. Farklı olanı bulabilir misin? Doğru cevap kaç olur? Zor bir soruydu, tebrikler. Meyveyi tahmin edebilir misin? Doğru cevap Hindistan cevizi. Farklı olanı bulabilir misin? Hindistan cevizi nerede? Farklı olanı bulabilir misin? Meyveyi tahmin et. Doğru cevap yıldız meyvesi. Farklı olanı bulabilir misin? Farklı olanı bulabilir misin? Yerlerini ezberle. Yıldız meyvesi nerede?
Yıldız meyvesi 4 numarada. Meyveyi tahmin et. Videonun en zor sorusu ile birlikteyiz. Yeni öğrendiğim bu meyve, Çin'de yetişen tropikal bir meyvedir. Daha önce duyanlar yorumlara yazabilir. Doğru cevap longan meyvesi. Farklı olanı bulabilir misin? Farklı olanı bulabilir misin? Farklı olanı bulabilir misin? Doğru cevap kaç? Doğru cevap 6. Farklı olanı bulabilir misin? Farklı olanı bulabilir misin? İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla bu tarzda videolar için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.